Merhaba, Diksiyonunuzu Besteleyin'e hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde diksiyon ve iletişimde sıkça göz ardı edilen bir konuya değineceğiz. Ses açmanın önemi ve bunu nasıl uygulayabileceğiniz. Hepimiz bir konuşmaya hazırlanmadan önce birkaç derin nefes alırız. Ancak ses açma yalnızca bir ısınma hareketi değil, aynı zamanda sesimizin kalitesini artırmanın ve etkili bir iletişim kurmanın anahtarıdır. Ses açma, ses tellerinizi, ağzınızı ve dilinizi esneterek sesinizi daha dolgun ve etkili hale getirmeyi sağlar. Peki ses açmanın neden bu kadar önemli olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Öncelikle ses açma, ses tellerinizi rahatlatır ve sesinizin daha iyi bir şekilde çıkmasına yardımcı olur. Bu da sesinizin daha net, güçlü ve anlaşılır olmasını sağlar. Özellikle önemli bir konuşma, sunum veya performans öncesinde ses açma kendinizi daha güvende hissetmenize yardımcı olur. Ses açmanın bir diğer faydası dil ve artikülasyon becerilerinizi geliştirmektir. Konuşma esnasında kelimeleri doğru bir şekilde telaffuz etmek, dinleyicilerin sizi anlaması için kritik öneme sahiptir. Ses açma egzersizleri ağız ve çene kaslarınızı çalıştırarak bu beceriyi geliştirir. Şimdi ses açma için uygulayabileceğiniz birkaç basit teknikten bahsedeceğim. İlk olarak dudak egzersiziyle başlayabilirsiniz. Dudaklarınızı kapatın ve gırtlağınızdan çıkardığınız sesle dudaklarınızı birbirine vurarak hafif bir titreşim oluşturun. Bu ses tellerinizi ısıtırken dudak kaslarınızı da gevşetir. Bir diğer etkili yöntemse m, m gibi sesli harflerle basit tekrarlar yapmaktır. Mımı, mumu, mama, meme şeklinde ses çıkararak ses aralığınızı genişletmeye çalışın. Bu alıştırma sesinizin tonunu kontrol etmenizi ve farklı ses tonlarıyla denemeler yapmanızı sağlar. Diğer bir egzersizim ise yüzünüz duvara dönük şekilde duvarla aranızda 2 santimetre mesafe bırakarak diyafram nefesi alıp ma hecesini kullanarak nefesinizi verebilirsiniz. Sesiniz duvara çarpacak, böylece kendinizi kontrol edebilecek, duyabileceksiniz. Bu egzersizde önemli olan ma derken ağzınızın en açık halinde olması ve sesinizin düz gitmesi. Yani dalgalanmalar olmadan ma gibi değil, ma şeklinde dümdüz gitmesi.
Elbette dilimizi de unutmamak gerek. Ta ta ta, da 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 gibi hece tekrarları yaparak dil kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Bu egzersiz kelimelerinizi daha net bir şekilde telaffuz etmenize de yardımcı olur. Ayrıca dilinizi çevirerek şarkı söyleme tekniğini de kullanabilirsiniz. Bu ses tellerinizin esnekliğini artırır. Ses açma teknikleri arasında derin nefes almak da önemlidir. Burnunuzdan derin bir nefes alıp ağzınızdan vererek diyaframınızı doldurabilir ve sesinizi daha güçlü hale getirebilirsiniz. Bu teknik aynı zamanda stresinizi azaltır ve odaklanmanızı sağlar. Son olarak ses açma sürecini eğlenceli hale getirmek de elbette önemlidir. Sevdiğiniz bir şarkıyı yüksek sesle söylemek veya bir şiiri söylemek sesinizi açmanın yanı sıra ruh halinizi de iyileştirebilir. Sevgili dinleyenler, bugün ses açmanın diksiyon ve iletişimdeki önemini ve uygulanabilecek basit teknikleri keşfettik. Ses açma, iletişiminizi güçlendirmenin yanı sıra özgüveninizi artırarak kendinize daha iyi ifade alanı sağlar. Bir sonraki bölümde açtığımız sesi kontrol etmek üzerine konuşacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diksiyonunuzu besteleyin, sevgiyle kalın, hoşça kalın.